Evet. Adım Necla.
Neden yalan söyledin bana?
Ya ne bileyim. Sedef kendini sana Necla diye tanıtmış. Ben de oyunu devam ettirmek istedim.
Demek oyun oynuyoruz ha? Demek oyun oynuyoruz ha? Güzel. Güzel.
Deli misin sen? Niye gittin hastaneye?
Bilmiyorum. Öyle gittim işte.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Sakın.
Ama ben çok kötüyüm. O an gözümün önünden gitmiyor. Gece rüyama girdi. Kabus gördüm.
Ben çok mu iyiyim? Resmen travma geçiriyorum. Ama birbirimize destek olmak zorundayız.
Polis bizi arıyor.
Bulamazlar. Yeter ki sen açık verme. Hadi Leyla. Topla kendini. Benim sevgilim güçlü olmalı.
Ben senin sevgilin miyim? Peki Özge?
Dünden beri onunla aramda hiçbir şey yok. Ama seninle çok güçlü bir bağımız var. Acayip bir çekim ve ortak bir sır.
Kolum acıyor. Bak, düşünce oldu.
Ne olmuş böyle? Kıyamam ben sana bebeğim, kıyamam. Eczaneden pomat alayım. Sen de eve gidince buz kompresi yap.
Tamam. Yüzüne mi kapattın?
Hayır, sessize aldım. Unutma, tamam mı? Kompres yap. Yarın kontrol edeceğim. Anlaştık mı?
Yarın görüşecek miyiz yani?
Ne demek görüşecek miyiz? Ben seni görmeden yapamam ki.
Bir şey söyle ne olur. Ya ben gırgır olsun diye Sedef'im demiştim. Sonra düzeltemedim, öyle sürdü. Bak açıklayacaktım.
Bana bak. Sen işin gırgırındaydın Sedef. Aa, pardon Necla. Ben çevremde bu kadar kişi varken seni seçiyorum. İşte bu diyorum. Ve sen gırgır geçiyorsun.
Baştan öyleydi.
Ne demek baştan öyleydi ya? Bak kızım, ben bir ilişkiye başlayacaksam ciddi başlarım, ciddi gider. Eğer öyle yalanla dolanla başlayacaksa hiç başlamasın.
Bitti mi diyorsun yani? Hı? Oğuz.
Bak, bu son olsun Necla. Lütfen bir daha bana yalan söyleme.
Söylemem, söz. Söz dedim Oğuz.
Ben epey telaşlandım. Eyvah gidiyor adam dedim. Neyse ki önemli bir şey değilmiş.
Allah korumuş.
Hala hastanede mi?
Yok, çıkarttık. Ama çok üzüldüm doğrusu. Çok.
Üzülme babacığım, iyiymiş işte.
Ben vaziyetine üzüldüm kızım. Adam emekli. Ama zamanında konsolosmuş. Şimdi borç batağında. Allah kimseyi onun durumuna düşürmesin. Cebinde beş kuruş yok. Hastane parasını bile biz denkleştirdik.
Sana da bu yakışırdı.
Ee, Necla, sen neler yaptın bakalım bugün?
İlk gün pek bir şey olmadı baba. İşte hocalarla tanıştık, ders notlarını dağıttılar falan, o kadar.
Leyla ablanın deneme sınavı da kötü geçmiş.
Belli.
Surat beş karış. Ama sürprizi görünce neşesi yerine gelir.
Nesi bizi?
Sen atlama hemen büyüklere.
Ya.
Ne sürpriziymiş bu durup dururken?
Yemekten sonra söyleyeceğim.
Ben bitirdim.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Ellerine sağlık hanım.
Afiyet olsun.
Hadi abi söyle hadi.
Sana göre değil ama.
Olsun diye de söyle. Aa, ne onlar?
Abi, kredi kartı mı çıkardın bize?
Evet, hepinize.
Ah, canım abicim. Ah, bir tanesin sen. Leyla, bak adımız yazıyor.
Süpersin abi. Canım abim benim.
Bu da senin annen.
Bana da mı? Ah, hay Allah.
Yaşasın. Paramız olmasa bile alışveriş yapabileceğiz. Düşünsene. Evet.
Kredi kartı olunca bedava vermiyorlar canım. Süresi gelince ödeniyor o para.
Ay biliyoruz herhalde.
Allah'ıma bin şükür. Oğlumun eli ekmek tuttu da annesine kart çıkarttı. Artık sırtım yere gelmez benim.
İlk işim kendime bir cep telefonu almak olacak.
Ay benim de.
Aa, bir de iPod. Bugün okulda herkesin kulağında vardı. Yaşasın, benim de olacak Allah'ım.
Oğlum yaşasın, çok yaşasın. O değil mi ki ailesinden esirgemiyor. Allah'ım ona daha çok versin.
Anneciğim.
Yavrum.
Babacığım, bu senin.
Ne o?
Kredi kartı.
Sağ ol oğlum. Bana gerekmez.
Ama çıkarttım. Belki lazım olur.
Teşekkür ederim. Koy şöyle.
Artık paramız yok diye vitrinlerin önünde burun çekmeye son. Trak, ver kartı almalı. <laughs>
Ondan sonra biriksin biriksin işin içinden çıkama. Kart mağduru diye gazetelere çık.
Hesapla harcarlar onlar. Hem sen neden bozuyorsun bizim keyfimizi? Aa.
Aman iyi, karışmıyorum.
Hadi odaya çıkalım.
Hadi.
Sana güzel bir çay demleyeyim mi babacığım?
Demle kızım, içelim.
Oley.
Yavaş, yavaş. Görgüsüzler.
Bugün seni yolda gördüm. Yanında da Halim Selim biri vardı abla.
Sevinçten öylece bıraktılar sofrayı.
İyi yapmadın Şevket.
Merak etme, dikkatli harcarlar.
İnşallah.
Ferhunde işe gelmedi bugün.
Niye?
Bilmiyorum. Dikkat çekmeyeyim diye de kimseye soramadım. Yani fazla soramadım. Meraktan çatladım bütün gün.
Arasaydın ya.
Bilmem ki. Gerçi bir arkadaştan iş soracağım diye cep numarasını aldım ama ne bileyim ben çekindim işte.
Çekinecek ne var? O da sana karşı boş değilmiş madem.
Arayayım değil mi?
Durduğun kabahat.
Ayıp olmaz değil mi?
Ne pısırık şeysin sen? Ara hadi.
Peki.
İlaç iyi geldi mi biraz?
Grip dinlenmeden geçmez. Misafire hizmet etmekten yatamadım ki.
Annem misafir sayılmaz. Yatsaydın. Hem dikkat ediyorum da ne zaman annem gelse hastalanıyorsun sen.
Alerjik olabilir.
Ayıp oluyor Ferhunde.
Benimki. Kim bu şimdi?
Ferhunde, kızım çalıyor bu.
E, duyduk herhalde. Alo.
İyi akşamlar Ferhunde.
İyi akşamlar.
E, benim Şevket.
A, sen misin? E, ben gripim de alamadım sesini.
İşe gelmeyince merak ettim. Çok mu hastasın?
Yo, toparladım biraz. Yarın işe geleceğim.
E, şey numaranı Gülşen'den aldım.
Hı.
Bozulmadın değil mi?
Hı hı.
Bütün gün seni göremeyince ben dayanamadım. Bir sesini duymak istedim.
Hı.
Müsait değilsin galiba.
Evet.
Kusura bakma. Yarın görüşürüz o zaman. İyi akşamlar.
Sana da.
Kim?
Gülşen.
Kısa kestiniz bu akşam.
Anla artık nasıl hastayım. Ay, ıhlamur taştı.
Güzel koktu. Bize yok mu?
Öğretmen buna da yıldız verdi. Buna da.
<laughs> Sana iltimas geçmiş öğretmenin.
Buna da.
Çok karalamışsın sayfayı, baksana.
Sildim ama izi kalmış.
Ayşe'cim, ablaların yattı. Hadi sen de doğru yatağa.
Ama onlar hemen uyumuyor ki, konuşuyorlar.
Hmm, Ayşe.
Hadi kızım.
İyi geceler babacığım.
Oh, iyi geceler cimcime. Allah rahatlık versin.
Hadi kuzum.
İyi geceler anneciğim.
Hmm. Hadi sana da.
Benim alacağım olsun. İyi geceler.
İyi geceler.
Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Sana açık koydum.
İyi yaptın, sağ ol.
Baba, baba bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok.
Söyleyeceğin şeye bağlı.
Ben şu el işlerimi pazarlasam diyorum. Çeyiz dükkanlarına falan. Olur mu?
Ne münasebet.
Masrafımı çıkarırım. Hem bakarsın tutar. Eve de katkım olur ha?
Olmaz. Kapı kapı dolaşmak sana göre değil.
Nehir Hanım'ın tanıdığı varmış kapalı çarşıda. İzin verirsen beni götürecek. Zaten yaptığım bir şey. Dolap bekleyeceğine birine yarar. Lütfen baba.
Düşünürüz.
Sağ ol babacığım.
Şevket, telefonun çalıyor yavrum.
Geldim anne. Alo. Alo.
Ne oldu oğlum?
Sesim beğenmedi. Yanlış numara herhalde. Bana çay yok mu Fikret?
Ay dur getireyim.
Ben koyardım.
Ya otur sen. Kalkacaktım zaten.
Of.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç, hiçbir şey.
Ne saklıyorsun arkanda?
Yok bir şey anne, yok.
Ver. Ne yapacaksın bu buzlarla?
Şey, ben ders çalışıyorum da deney yapacağım.
Sen onu benim külahıma anlat.
Niye? Ben çok mu tembelim?
Bana bak.
Anne,
Ne oldu koluna?
önemli bir şey değil.
Ha?
Kapıya çarptım.
Bu kapı pencere işine benzemiyor. Söyle ne oldu? Kavga mı ettin? Saldırıya mı uğradın yoksa?
Ya vallahi kapıya çarptım anne ya.
Yalan, yalan söylüyorsun. Kim yaptı bunu?
Ay hiç kimse yapmadı. Heh, kapı çalıyor.
Leyla!
Dur kızım, ben bakarım.
Kapımıza bunca yıldır ilk kez polis geldi.
Kim o?
Açın polis.
Polis mi?
Bu ses başımıza gelecek felaketlerin ilk habercisiydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.